Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önceden çözdüğümüz bir soruyu başka bir yoldan çözeceğiz. Sorumuz şöyle. M ve N gerçel sayıları için lineer denklem sisteminin sonsuz çözümü olduğuna göre M çarpı N kaçtır diyor. Şimdi bu lineer denklem sistemini genişletilmiş matris formatında şu şekilde yazarsak 1, eksi 1, 2, eksi 1, eksi 2, 1, 2, 0, M ve eksi 1, 4, N şeklinde yazalım. Şimdi bu lineer denklem sisteminin, yani bu genişletilmiş matris formatındaki matrisi biz elementer satır işlemleriyle satır eşelon forma getirdiğimiz zaman ve bu sistemin sonsuz çözümü olduğunu bildiğimiz için biz ne bekleriz? En az satırın 0 ve sonuç kısmındaki sayının da 0 olmasını bekleriz. Çünkü eğer sonsuz çözüm varsa biz en az satırı bu şekilde 0 satırı olmasını bekleriz. Şimdi bu durumda ne olacaktır? Şuna biz ne diyoruz? Şuna biz A katsayılar matrisi. Şuna da ne diyorduk? B sonuç matrisi diyorduk. Şuradan hangi sonucu elde ederiz? Şuradan da biz rank A'nın rank AB'ye eşit olduğunu ve onun da N'den küçük olduğunu. Burada da N nedir arkadaşlar? N 3'tür olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu bize ne verir? Det A'nın 0 olduğunu söyler. Çünkü rank A 3'ten küçükse muhakkak det A'nın ne olması lazım? Det A'nın 0 olması gerekir ki rankın ne olması lazım? Rankın 3'ten küçük olmasını bekleriz. Rank AB de 3'ten küçükse o zaman şuradaki matrisimize A üstü dersek eğer, şuna A üstü dersek o zaman biz ne bekleriz arkadaşlar? Det A üstünün de 0 olmasını bekleriz. Dolayısıyla hem det A'nın 0 olması hem de det A üstünün 0 olması bize ne yapacak? M ve N değerlerini bulmamıza yardımcı olacak. Şimdi det A'yı ne yapalım? Det A'yı 0'a eşitleyerek M'yi bulalım. O zaman 1, eksi 1, 2, eksi 1, eksi 2, 1, 2, 0, M. Bu determinantın ne olması lazım? 0'a eşit olması lazım. Sarrus'u uygularsak eğer 1, eksi 1, 2, ilk iki satır yazalım. Eksi 1, eksi 2, 1. Şimdi şuradan ne olur? Eksi 2m. Şuradan 0 gelir. Şuradan ne gelir? Eksi 2 gelir. Eksi şuradan ne gelecektir? Eksi 8 gelecektir. Şuradan 0 gelecektir. Artı 0. Şuradan da ne gelecektir?
M gelecektir. Artı m gelecektir. O da eşittir 0. Eksi 2m eksi m daha ne gelir? Eksi 3m. Eksi 2 artı 8 daha ne gelir? Çünkü şuralar artı olacaktır. Artı 6 eşittir 0'dan. Buradan ne gelir? M eşittir 2 sonucunu bulmuş oluruz. Demek ki m'imiz neymiş arkadaşlar? M'imiz 2'ymiş. Şimdi bunları silelim. Bir de det A üstünü 0 eşitleyerek n'yi bulalım. O da nedir? Eksi 1, 2, eksi 1, eksi 2, 1, 4, 0. M'yi zaten 2 bulmuştuk. Ve n. Bu determinant da ne olması lazım? Bu determinantın da 0 olması lazım. İlk iki satırı alta yazarsak eksi 1, 2, eksi 1, eksi 2, 1, 4. Şimdi şuradan ne gelir? Şuradan eksi n gelir. Şuradan artı 4 gelir. Şuradan ne gelir? 0 gelir. Eksi. Şuradan 0 geldi. Şuradan 0 geldi. Şuradan eksi 8 gelir. Şuradan da ne gelecektir? Eksi 4n gelecektir arkadaşlar. Bunu da 0 eşitlediğimiz zaman eksi n artı 4n daha ne der? 3n gelir. 4 artı 12 eşittir 0 olacaktır. Buradan da ne gelir? 3n eşittir eksi 12'den n ne gelecektir? N eşittir eksi 4 gelecektir. Demek ki n'imiz de ne geldi? N'imiz de eksi 4 geldi. O zaman m çarpı n ne olacaktır arkadaşlar? M çarpı n 2 çarpı eksi 4'ten o da eşittir. Eksi 8 sonucunu ne yapmış olacağız? Eksi 8 sonucunu bulmuş olacağız ki yani cevabımız nedir? A şıkkıdır. Bugünlük de bu kadar.